Herkese selam arkadaşlar. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yeni bir video ile daha beraberiz. Arkadaşlar masamda bir tane şöyle içerisini söktüğüm bir tane şarjlı vidalama, şarjlı tornavida da diyebiliriz arkadaşlar. Mini şarjlı vidalama var arkadaşlar. Bu daha önce ben bunun içerisine bir tane şöyle 5 voltluk lityum pil takmıştım arkadaşlar. Bu pil bittiği zaman bu kendi üzerindeki şarj devresi şununla beraber arkadaşlar. Şu ufak şey 6 voltluk bir tane şarj adaptörüyle buraya takıyoruz. Bunu şarj ediyoruz. Büyük bir tane bunun içerisinde bir bozukluk var arkadaşlar. Bunun içerisine pili taktım. Ben arkadaşım da bunu iş yerine bir arkadaşındı. Bana getirdi. İçerisine pili taktık. Gayet güzel çalışıyordu ama pil bittikten sonra arkadaşlar cihazımız tekrardan doldurma yapmamış pili. Büyük bir ihtimal o arızalıdır. İçerisini söktüm arkadaşlar. Baktım. Yani bir yerde yanık bir şey yok ama büyük bir ihtimal arızalandığı için pilimizi denedim arkadaşlar. Pilde herhangi bir sıkıntı yok. Arızalandığı için arkadaşlar pilimizi de şarj etmiyor. Biz de şimdi buna bir ne yapacağız biz bunu? Nasıl değerlendirebiliriz? Motorumuz, her şeyimiz çalışıyor arkadaşlar. Şöyle bir bunun kendi içerisini söktüm. Şuraya bir tane hemen hızlı bir şekilde şöyle bir tane kablo lehimledim. Bunu ayarladım uçlarını şeylerini arkadaşlar. Bunu da buna ayarlayacağım. Hemen düz bir şekilde bağlantı yapacağız. Dışarıdan buna 6 voltluk bir tane 5 volt 6 voltluk bir tane bataryadan adaptörden bir tane güç verdiğimiz zaman bu şarjlı vidalamamız çalışacak arkadaşlar. Bu şekilde kullanacağız. Herhangi bir şeyler sökeceğimiz zaman filan harici dışarıdan bir tane adaptör ekleyerek o şekilde bu şarjlı vidalamamızı çalıştıracağız arkadaşlar. Şimdi hızlı bir şekilde de fazla da lafı da uzatmayalım. Hemen hızlı bir şekilde motorumuzu yerine takalım. Takmadan önce size göstereyim arkadaşlar. Şurada tam bu üzerindeki bu kumandası sağa sola motorumuzun çalışmasını sağlıyor. Bunda bir sıkıntı yok. Bu sağlam. Allah'tan bu bozuk değilmiş. Çünkü biz bunu kullandığımız zaman hem sökmemizi hem de sıkıştırmamızı yarayacağı için arkadaşlar burası bozulmadığı, sağlam olduğu bu iyi arkadaşlar. Şimdi biz buna düz bir bağlantı yapacağız. Onun da bir tanesi burası artı, bir tanesi burası eksi. Ona göre hiç fark etmiyor. Bir tarafa yukarı bastığımız zaman açacak, aşağı bastığımız zaman da sıkıştıracak. Ona göre arkadaşlar sağa sola ona göre buraya ayarlamasını yapacağız arkadaşlar buradan. Şuna da bir tane şöyle eski bataryamdan sökülmüş bir tane. Nerede kablom? O kablomu da size göstereceğim arkadaşlar bulabilirsem. Şöyle bir tane de kablom var. Genelde bu kablomla çalıştıracağım 5 voltluk. Şöyle arkadaşlar. Ucu aynen bunun içerisine giriyor arkadaşlar. Bütün 12 voltluk bütün adaptörlerin girişlerinden aynı giriş. 6 volt, 9 volt. Bu şekilde 9 voltluk adaptörle de belki bunu çalıştırabiliriz. Şöyle bir tane ucu var arkadaşlar. Kablom da bayağı uzun. 1 metreden bir şey fazla uzun. Bunu da buraya ayarlayıp cihazımızı ona göre arkadaşlar işte ekstradan bir tane güç kaynağımdan güç vererek, elektrik vererek, 5 voltluk güç vererek bu şarjı vidalamamızı çalıştıracağız arkadaşlar. Şimdi öncelikle bir denemesini yapalım. Hızlı bir şekilde. Bu kablomu arkadaşlar buraya takıyorum. Daha doğrusu buna takmadan önce bir deneyelim. Normalde güç kaynağından gelen 5 volt elektrik burada arkadaşlar. Şimdi güç kaynağımı da çalıştırayım. Güç kaynağımı çalıştırdım arkadaşlar. 5 volt elektrik burada. Şimdi hemen motorumuza buradan artı eksiden 5 voltu vereceğiz arkadaşlar. Ona göre motorumuz çalışıp çalışmadığını sizler de arkadaşlar göreceksiniz. Tutturamıyorum. Şöyle sıkıştırabilsem olacak sanki. Evet. Şöyle arkadaşlar. Belki duymuşsunuzdur çalıştığını. Bu tarafa yaptığımız zaman arkadaşlar bunu bu sefer tam tersine dönecek. Aşağı bastırdığımız zaman bu sefer tam tersine dönecek. Neyse arkadaşlar, çalışıyor. Vidalamamızın da şeyi burada arkadaşlar. Dönen yeri burada. Bu da çalışıyor. Bunu da içerisine takacağım arkadaşlar. Buraya toplayacağım. Ondan öncelikle şuraya hemen bunu bir lehimlemek istiyorum şunu. Ondan sonra bunu kendi yerine takacağım arkadaşlar. Burada yeri var. Hemen şeyimizi toplayacağım. Ondan sonra dışarıdan ekstradan buradan bir tane güç vererek bu vidalamamızı çalıştıracağız. Şimdi hızlı bir şekilde öncelikle şuraya bir lehimimi halledeyim. Ondan sonra bunu toparlamasını yapalım. Kablomu bu şekilde lehimledim. Şimdi dilerseniz hemen buraya bunu lehimleyelim. Şu şekilde hemen.
Lehim işini yaptım arkadaşlar. Şimdi dilerseniz hemen bu şeyimizi buraya ayarlayalım. Takalım kablomu buraya. Kablom da burada arkadaşlar, ucu. Buraya da şu şekilde gücü vereceğim. Evet arkadaşlar. Şimdi bakalım çalışacak mı? Bakın arkadaşlar. Kameraya belki görünüyordur. Bu tarafa bastım, bu tarafa döndü. Bu tarafa basıyorum. Bu tarafa dönüyor. Bu tarafa basıyorum, bu tarafa. Bu tarafa basıyorum, bu tarafa. Motorum çalışıyor arkadaşlar. Şimdi hemen isterseniz hızlı bir şekilde toparlayalım. Öncelikle bunu yerine koyalım arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, şarjlı vidalamamızı normal düz 5 volt olarak içerisindeki pili koymadık. Zaten şarj yeri arızalı olduğu için çıkardık, attık buradan arkadaşlar. Gerçi şu üzerindeki şu ışığı da buraya Koyabilirdik ama düğmeye basarken yanardı. Belki daha sonra yaparız. Şimdi koymadım ama hani daha güzel olurdu, burada yanardı dönerken. Neyse arkadaşlar, yaptık. Son kez bir daha deneyelim arkadaşlar. Şöyle 5 volt adaptöründen gelen elektrik burada arkadaşlar. Kablomuzu ayarladık. Harici bir yerden vermiyorum. Şu şekilde gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şimdi çalıştıralım. Çıkmış yerinden. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Gayet çalışıyor. İşlem başarılı. Pilsiz normal bir şekilde düz bir şekilde ayarladık arkadaşlar. Bunu da eğer bir şeyler sökeceğimiz zaman, bir şeyler söküp takacağımız zaman bunu da bu şekilde kullanacağız arkadaşlar. Bu videom burada son buldu. Sorularınız var ise arkadaşlar aşağıda yorum bölümünden sorularınızı bana iletebilirsiniz. Sosyal medya hesaplarından da bana soru sormak isterseniz oradan da bana iletebilirsiniz. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Videoların altına like da, videoya da like atmayı da unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.